Köye ilk vardığında yolun kenarında hiçbir tabela yoktu. Yalnızca eğilmiş bir dut ağacı ve ağacın dibinde kırılmış bir testi vardı. Testinin içinden su değil, ince kum taşıyordu. Kumun içinde de tırnak kadar küçük kemikler göze çarpıyordu. Yusuf bu köyün adını haritada bile görememişti. Ona burayı tavsiye eden emekli bir öğretmendi. Dedi ki, eğer sessizlik arıyorsan orası tam sana göre. Hiç telefon çekmez, elektrik günde bir gelir bir gider ama huzur bulursun. Yusuf huzur aramıyordu ama kaçacak bir yer arıyordu. Şehirdeki hayatını ardında bırakmıştı. Birkaç çantasını alıp gittiğinde arkasına bakmadı bile. Yolda yürürken köyün içinden geçti ama bir tuhaflık vardı. Evler sırt sırta vermiş ama kapıları hep ormana dönüktü. Sanki herkes birbirinden saklanmak ister gibi. Yusuf köyün içinde yürürken kimse dışarı çıkmadı. Pencerelerde hareket yoktu ama perdeler kendi kendine dalgalanıyordu. O dağ köyünde rüzgar bile başka esiyordu. Yusuf en sondaki boş eve yerleşti. Tek katlı eski bir taş evdi. Kapısı yoktu, sadece ağır bir örtü vardı. İçeri girdiğinde soba hazırdı. Üstünde demlik vardı ama içi boştu. O gece ilk kez ses duydu. Evin arkasından ince bir kadın sesi geliyordu. Türküyü andırıyordu ama sözleri yoktu. Sadece iç çeken bir melodi gibi. Yusuf ilk günler sesin rüzgardan olduğunu düşündü ama sonra fark etti. Her gece aynı saatte başlıyordu. Tam sıfır üç sıfır yedide ve tam sıfır dört on birde kesiliyordu. Bir gece dayanamayıp sesin kaynağını takip etti. Arkada küçük bir bahçe vardı. Bahçenin ucunda taşlarla çevrilmiş bir alan. Onun ortasında da boş bir beşik. Beşiğin çevresinde üç küçük oyuncak vardı. Biri eski bir bebek, biri ipi kopmuş bir top, biri de yüzü silinmiş bir kukla. Yusuf yaklaştıkça ses kesildi. Sonra beşik kendi kendine sallandı. O gece sabaha kadar uyuyamadı. Ertesi gün köyün yaşlılarından biri Yusuf'un evine uğradı. Elinde bir tabak dolusu kara buğday vardı. Konuşmadı, tabağı bıraktı ve sadece bir cümle kurdu. Evin içindeki beşiğe sakın dokunma. Yusuf teşekkür etmek istedi ama adam çoktan sırtını dönmüştü. O gece ses yeniden başladı ama bu defa içinde çocuk kahkahaları vardı. Yusuf rüyasında bahçeye çıktığını gördü. Beşik bu kez doluydu. İçinde yorgan vardı. Yorganın altı kıpırdıyordu. Yavaşça elini uzattığında içinden kendi yüzü çıktı. Ama gözleri yoktu. Sadece siyah boşluk. Yusuf çığlık atarak uyandı. Ter içindeydi. Ertesi gün beşiğin yerinde olmadığını fark etti. Yerine sadece bir ayak izi vardı. Ama bu iz bir bebek ayağına ait değildi. İnsan ayağına göre çok daha uzun parmaklı ve derin izlerdi. Yusuf her geçen gün zayıfladığını fark etti. Aynaya baktığında teni griye dönmüştü, göz altları morarmıştı. Ne yeseydi tadı yoktu. Bir gece beşiğin içinden gelen ses değişti. Bu kez biri dua okuyordu ama kelimeler tersti. Yusuf kaydedip dinlemeye çalıştı, ses cihazı bozuldu.
Ertesi sabah köylülerin hepsi evin önüne toplanmıştı. Hepsi yere bakıyordu. İçlerinden biri fısıldadı. Onunla konuştun değil mi? Yusuf ne dediğinizi anlamıyorum dedi. Yaşlı kadın elindeki taş tesbihi yere bıraktı ve dedi ki, bu köyde her ev bir sır saklar ama senin evin zinciri başlatan yer. Yusuf hiçbir şey anlamasa da gitmek istedi. Çantasını topladı ama kapıdan çıkarken ayakları yere yapıştı. Hareket edemiyordu. Yere baktığında toprak değil, siyah bir sıvı ayağını tutuyordu. Ne kadar çekse olmadı. Sonra içeriden bir ses geldi. Kalırsan senin olur, gidersen bizde kalırsın. Yusuf olduğu yere yığıldı. Sabah gözlerini açtığında yatağındaydı ama ayağında bir iz vardı. İp gibi ince ama derin bir yanık izi gibi. Yusuf artık her gece aynı rüyayı görmeye başladı. Ormanın içinde çıplak ayak yürüyordu. Her adımda toprağın içinden sesler çıkıyor, kadın çığlıkları, bebek ağlamaları. Yusuf bir gece beşiği kırmaya karar verdi. Baltayı alıp bahçeye çıktı ama beşik orada değildi. Yerine kazılmış bir çukur vardı. Çukurun içinden beyaz bir kumaş sarkıyordu. Kazmaya başladı. Derinleştikçe toprak yumuşadı. Sonra tahta bir sandık çıktı. Açtığında içinden taze kan fışkırdı. Gözlerine, yüzüne bulaştı. Sonra içinden biri çıktı. Saçları yerde sürünen ama yüzü olmayan bir kadın. Kadının elinde beşik vardı. Yusuf'a uzattı ama beşik bu kez demirden yapılmıştı. Kadın dedi ki, bu köyde doğanlar ölmez, sadece unutulur. Yusuf o gece bağırarak kaçtı ama adımlarını duyan olmadı. Çünkü köyde kimse gerçek anlamda yaşamıyordu. Yusuf sabah gözlerini açtığında kendi evinde değildi. Eski okul binasındaydı. Tahtada tek bir cümle yazıyordu. Köy seni seçti. Artık sen de bizdensin. Yusuf oradan çıkamadı. Duvarlar üzerine kapandı. Kapılar açılmıyordu. Pencereler dışarı değil, başka bir yere açılıyordu. O günden sonra Yusuf'u kimse görmedi ama gece saat üç sıfır yedi olduğunda beşik yeniden sallanmaya başladı ve bu kez içinden Yusuf'un sesi duyuldu. Şimdi köyde herkes bilir ki her gelenin bir beşiği olur ve o beşik dolmadan köyden kimse gidemez. Köyün en yaşlısı olan Dudu Nine, doksan üç yaşına basmıştı ama hala dimdik yürür, bastonunu sadece köpeklere karşı savunmak için taşırdı. Gözleri ise kurumuş ceviz gibiydi. Her şeyi görür gibi bakardı ama kimse onun gözlerinin arkasında ne olduğunu anlayamazdı. Çünkü bu kadın konuşurken sanki kelimeleri değil, geçmişteki ölüleri konuşturuyordu. Herkesin çekindiği, gözlerinin içine doğrudan bakamadığı bu kadının evinde yüz yıldır kimsenin yaklaşmadığı bir kuyu vardı. O kuyuya köylüler yılanlı kuyu derlerdi. Çünkü köyün en eski çobanı Haydar, elli yıl önce içine düşmüş, üç gün sonra kendi tırnaklarıyla dışarı tırmanmış ama çıktığında dili çözülmemiş, göz bebekleri büyümüş ve sadece aşağıda gözler var diye sayıklamıştı.
Haydar o günden sonra köyden sürülmüş, dağlarda sessizce kaybolmuştu. Ama hikayesi kuyuya yapışmıştı ve yıllar içinde bu kuyu çocukları korkutmak, gelinleri evcilleştirmek, keçileri yoldan çevirmek için bile kullanılmıştı. Ta ki bu yaz Adem, Ramazan ve Eray isimli üç şehirli genç İstanbul'dan dedelerinin yanına yaz tatili için geldiğinde her şeyin kapağı yeniden aralanana kadar. Bu çocuklar ilk iki hafta boyunca köy işlerine gülerek yardım etti. Tavuk kovalayıp koyun güttüler. Ama üçüncü haftanın ortasında canları sıkılmaya başladı. Çünkü telefon çekmiyor, internet sürekli kopuyordu ve TikTok'a video atamamak neredeyse fiziksel acı veriyordu. Adem kameralarıyla takıntılıydı. Korku içerikleri izler, gece yarısı mezarlıkta gezen YouTuber'lara özenirdi. Ramazan daha çekingen, sadece heyecandan hoşlanıyordu. Eray ise tam bir meydan okuyucuydu. Neyin yasak olduğu onu daha çok cezbederdi. İşte bu üçlü bir sabah köyün kahvesinde yaşlıların Dudu Nine'nin evinin arkasında uğursuz kuyu hala duruyormuş dediğini duyunca göz göze gelip sadece başlarını salladılar. Çünkü zaten ne yapacaklarını bulmuşlardı. Ertesi sabah saat altı gibi kalktılar. Köy sessizdi. Evin büyükleri tarlaya gitmişti. Yanlarına sadece bir çakmak, iki fener, bir cep telefonu ve Adem'in küçük kamerasını alarak yola çıktılar. Dudu Nine'nin evi köyün en ucundaydı. Mezarlığın hemen yanındaydı ve bu yüzden geceleri oradan gelen sesleri duyanlar sabaha kadar dua ederdi. Çünkü evin içinde kimi zaman dualar okunur gibi sesler gelir, kimi zaman kadın ağlaması gibi iniltiler duyulurdu. Ama hiç kimse buna doğrudan kulak vermezdi. Zira kulak verirsen o ses seni de duyarmış derlerdi. Üç genç eve vardığında güneş daha yeni doğuyordu. Evin bahçesi dikenli tellerle çevrilmişti. Ama Eray tellerin üzerinden atladı. Ardından Adem ve Ramazan da peşinden girdi. Bahçede eski bir taş fırın, devrilmiş birkaç çömlek ve en köşede paslı bir zincirle sarılmış tahta kapaklı kuyu vardı. Adem kamerayı açtı. "Bugün yasaklı bir köyde cinli bir kuyunun kapağını açıyoruz. Bakalım başımıza ne gelecek," dedi gülerek. Ama sesi nedense yankı yaptı. Eray zinciri çözmeye başladı. Ramazan kuyuya yaklaşmadı ama geride durup gözetledi. Adem kamerayı kuyunun içine tuttuğunda ilk başta sadece karanlık vardı. Ama sonra garip bir şekilde ışık yansıdı ve iki parlak nokta göründü. Sanki bir çift göz onları izliyordu. "Hayvan olabilir mi?" dedi Ramazan. "Ama büyük bu, kedi değil bu," diye devam etti. Tam o sırada kuyudan ince bir ses geldi. Fısıltıya benziyordu ama kelimeler netti. "Gelin."
Gelin. Üç kapı açılacak. Üçü gidecek, biri kalacak, dedi ses. Üçü de buz gibi oldu. Nefesleri kesildi. Ama Eray öne atıldı. Bu bir kurgu olabilir. Belki biri bu kuyunun içine bir şey koymuştur. Baksak mı? Dedi ve kuyuya bağlı bir ipi gösterdi. Gerçekten de kuyuya yeni bağlanmış gibi duran bir ip aşağı sarkıyordu. Kim yapmıştı bilinmez ama ip sağlam görünüyordu. Ramazan geri çekildi. Ben girmem, ben yokum, bu iş bana ters, dedi. Ama Eray ipe tutunarak aşağı sarkmaya başladı. Adem onun arkasından kamerayı tuttu. Aşağı iniyor. Şu an beş metre indi ama hala dibi görünmüyor, dedi. Birden Eray'ın sesi duyuldu. Burada bir oyuk var. Duvar gibi ama yumuşak. Elim geçti içinden, dediği anda ip gevşedi. Eray kayboldu. İp yukarı çekildiğinde boştu. Sessizlik oldu. Adem titredi. Şaka yapıyor. Kesin başka çıkışı vardır. Alt tarafta tünel falan bulmuştur, dedi. Ama Ramazan geri çekildi, gözleri dolmuştu. Bu iş şaka değil lan. Biz Eray'ı kaybettik, dedi ve kaçmaya başladı. Adem kuyuya eğilip tekrar baktı. Ama karanlık kıpırdamıyordu. O gece Eray dönmedi. Sabah köy halkı ayağa kalktı. Dudu nine, üç genci bahçede gördüğünü söyledi. Size dedim o kapağa dokunmayın. İndi mi biri aşağı? Dediğinde sesi kısık ama tehdit doluydu. Adem ağlayarak olayı anlattı. Köylüler hemen kuyuya halatlarla indi. Ama dibi yoktu. Kuyu aşağıya sonsuz gibi uzanıyordu. Eray'ın cesedi bulunamadı. Günler geçti. Adem konuşmaz oldu. Yalnızca gece uykusunda ben de ineceğim. Sesini duyuyorum diye sayıkladı. Ramazan kaçtı. Yolda traktörle çarpıştı. Hastanede öldü. Tek kurtulan Adem oldu. Ama o da konuşmayı kesti. Dudu nine sonrasında evini yaktırdı. Bu ev yuttuğunu kusmaz dedi. Kuyunun üzeri betonla kapandı ama betonun üstünde gece olunca nemle birlikte beliren bir kelime yazıyor. Gel. Hikaye burada bitmez. Çünkü Adem yıllar sonra İstanbul'da bir gece metro inşaatında çalışırken yer çöktü, altından bir kuyu çıktı. Kuyu aynısıydı ve içinden iki göz bakıyordu. Seni bekliyorduk, dedi. Köyün ismi ne haritada yazılıydı ne de tabelada. Zaten köy değil de sadece birkaç evin kümelendiği dağın yamacında unutulmuş bir yer gibiydi. Halk arasında buraya Helakova denirdi. Çünkü yıllar önce burada yaşanan bir olaydan sonra o toprakta artık buğday bile yeşermez olmuş. Çocuklar sebepsiz yere hasta düşmüş, keçiler gece vakti kendi kendine ağıllarını kırıp dağa doğru kaçmaya başlamış, kadınlar her gece rüyalarında aynı karanlık silüeti görüp sabah uyanamadan ölmüşlerdi.
Bu köyde ne imam kalmıştı ne de muhtar. Herkes birer birer ya taşınıp gitmiş ya da geceleri birer birer kaybolmuştu. Öyle ki jandarma bile geldiğinde kimseyi bulamamış, evlerin hepsi kapalı ama içeriden ezan, inilti, çocuk ağlaması gibi sesler gelmeye devam etmişti. Ovanın gerçek hikayesi, yıl iki bin dörtte arkeoloji öğrencisi olan bir grup gencin bu köydeki eski mezar taşlarını araştırmak istemesiyle başladı. İhsan, Ömer, Betül ve Mahir aynı üniversiteden arkadaşlardı. Yüksek lisans için hazırladıkları tez konusu Anadolu'daki Osmanlı öncesi mezar motifleriydi ve bir saha çalışması yapmaları gerekiyordu. Haritada bile adı geçmeyen bir ovada taş mezarların üstünde Arapça harfli ama anlamı çözülememiş yazılar olduğunu duymuşlardı. İnternette sadece iki bin bir yılında kaydedilmiş kısa bir forum yazısı vardı. Helakova'daki mezar taşları üzerindeki işaretler kıbleye değil, başka bir yöne dönüktür. Köylüler mezarların gece yer değiştirdiğine yemin eder. Bu cümle İhsan'ı derinden etkilemişti çünkü yer değiştiren mezar fikri bile başlı başına tez konusu olacak kadar etkileyiciydi. Dört arkadaş bir cumartesi sabahı çadırlarını, kameralarını, haritalarını ve birkaç parça eşyalarını alarak ovaya doğru yola çıktılar. En yakın yerleşim yerine kadar minibüsle gittiler. Sonrasında ormanın içinden üç saat yürüdüler. Hava boğucuydu, sinekler normalden büyüktü ve rüzgar yönsüz esiyordu. Yürürken ağaçların yaprakları rüzgara uymuyordu sanki. Öğleden sonra ovaya vardılar. Gördükleri ilk şey yıkılmış bir taş evin duvarına kazınmış dev bir il işaretiydi. Beş parmaklı ama parmaklar birbirinden orantısız şekilde uzundu. Betül, bu motif Sümer tabletlerindeki bir işarete benziyor ama burada ne işi var dedi. Mahir fotoğrafını çekti. İlerlediklerinde on yedi tane mezar taşıyla karşılaştılar. Mezar taşlarının hepsi kuzeybatıya dönüktü. Bazıları devrilmiş, bazıları toprakla yarı örtülüydü ama en ilginç olanı hepsinin üstünde tuhaf harflerin olmasıydı. Harfler Arapçaya benziyordu ama ters yazılmıştı. Sanki biri harfleri aynaya bakarak yazmış gibiydi. Ömer, bunlar Kur'an harfleri değil, muhtemelen bir büyü dili dediğinde, Betül, büyü değilse de burada İslami olmayan bir ritüelin izi var diye ekledi. O gece çadırlarını mezarlığın otuz metre yakınına kurdular. İlk gece çok sessizdi. Ancak gece yarısı Betül çadırdan çıkıp gözleri kapalı şekilde mezarlığa doğru yürüdü. İhsan fark edip onu durdurduğunda Betül'ün ağzı kıpırdıyor ama sesi çıkmıyordu. Sabah olduğunda Betül hiçbir şey hatırlamıyordu. Ertesi gün mezar taşlarının her birini not ettiler. Mahir bir taşın üzerinde küçük bir delik fark etti. İçine baktığında karanlık bir boşluk olduğunu gördü. Merakla çubuğu sokup biraz kazınca taş sallandı ve yerinden oynadı. Taşın altı oyuktu. Açtıkları çukurdan eski, bezle sarılı bir nesne çıktı. Sargıları açtıklarında içinden deri kaplı bir kitap çıktı. Kitabın kapağında hiçbir yazı yoktu.
İçinde ise tamamı ters yazılmış dualar, çizilmiş insan figürleri ve göz şeklinde mühürler vardı. Sayfalardan birinde altıncı ayın altıncı gecesi altı kanla mühürlenir yazıyordu. O gece kamp ateşi başında otururken Ömer kitabı sesli okumaya başladı. Belki çözülürse anlamı ortaya çıkar dedi. Ama Betül, dur artık, içimde biri bağırıyor gibi oluyor sesini duyunca dedi. Ömer gülüp devam etti. O gece çadırda hiç rüzgar durmadı. Sabaha karşı saat üçte İhsan çığlıkla uyandı. Mahir'in çadırı parçalanmış, içi boştu. Etrafa baktıklarında yerde kan izleri ve tırnakla çizilmiş Arapça harfler vardı. Aynı harfler kitapta da vardı. Aramaya başladılar ama Mahir yoktu. Gün doğduğunda Betül taş gibi sessizdi. Gözleri boştu, kitap onun elindeydi ve sayfaları kendi kendine çevriliyordu. Üçü de konuşmadan geri dönüş kararı aldılar ama dönüş yolu bulamadılar. Çünkü ormanın içindeki patika artık yoktu. G P S çalışmıyordu. İkinci geceyi yeniden mezarların yanında geçirmek zorunda kaldılar. Bu sefer Ömer kayboldu. Aynı şekilde çadırı parçalanmış, yerde harfler, tırnak izleri ve kurumuş kan vardı. Geriye sadece Betül ve İhsan kaldı. Betül sürekli sayıklıyor. Altı kan, altı kapı, altı gece diyordu. O gece Betül elinde kitapla mezarların arasına gitti ve kitabı açıp tüm ses tonunla duaları okumaya başladı. İhsan onu durdurmaya çalıştı ama Betül sanki başka biri olmuştu. Sesi kalınlaşmış, gözleri kıpkırmızı olmuştu. Sıra sende, yedinci kapıyı sen açacaksın dediğinde İhsan eline geçirdiği taşla kitabı parçaladı. Kitap yandığında mezarlıkta bir uğultu yükseldi. Tüm taşlar titredi, toprak kıpırdadı. Mezarlardan eller çıktı, gözsüz yüzler belirdi ama sonra hepsi kayboldu. Betül yere düştü. Sabah İhsan tek başına yola çıktı. Patika yeniden açılmıştı. Ama geri döndüğünde üniversitede kimse onu hatırlamıyordu. Mahir, Betül, Ömer. Kayıt yoktu. Sanki hiç var olmamışlardı. Yalnızca çantasındaki tek bir nesne kalmıştı. Kitap. Yanmış, parçalanmış ama hala sıcacık duran bir kitap. Ve son sayfasında sadece bir cümle yazıyordu. Yedinci geceye kadar hepsi unutulacak, sen kalacaksın.